Propolis ne anlama geliyor? Ne anlama gelecek? Mübarek hayvan arının nimeti. Arıyı bilmeyen olabilir mi? Propolis'i duymayan olmamıştır kanaatindeyim. Ama propolis'i görmemiş, eline almamış olan olabilir. Buyurun, 300 cc'lik cam şişe koyu. Peki ne var bunda? Arının propolisi ama hususiyeti itibariyle alkolle değil ve fakat H2O suyla açılımı sağlanmak suretiyle, buradan da amaç birincisi emilimin en yüksek seviyede olması. Bunu kim kullanırsa kullansın. İsterse 20 günlük bebek. Allahu Ekber. Nasıl oluyor bu iş? Nasılını gene konuşuruz sırası geldiğinde. Ama o manadaki istifadelenmekle vücuttaki üst solunum yolu, boğaz ve sinüsleri, ciğerlere kadar varan tahribatlarda mükemmel sonuç almanın kök kök öksürükten, balgamdan. Evet, bunun yanında diğerleriyle beraber destek sağlanması tahtında temizleyerek yenilemesi çok mümkün. Çalkala! Sabah bir çorba kaşığı, çalkala akşam bir. Niye çalkalıyoruz yahu? Çalkalamamızın sebebi emilimi yüksek olsun diye suyla yaptık ya propolisin açılımını. Alkol kullanmadık ya hassasiyeti şey etmeyelim diye. O manada tortusu dibine oturmasın, en yüksek oranda emilimin sağlanması bakımından gayret sarf ediyoruz. Zaten bildiğimiz bu nimetin bu versiyonu itibariyle 5 cc sabah, 5 cc akşam. Ölçek de var, içinde de yazıyor. Ama çorba kaşığı daha kolay olduğu için öyle söylüyorum. İnsanlar da fazla kullanıyor. Bu sefer bir ay gidecek olan şey 15 günde bitiyor. Bu sefer bir şişe daha alıyor falan. Böyle anlatma veya idare etmeye çalışıyoruz. O zaman da sana, bana, bize, hepimize ihsan ikram eden bu nimetlerin farkında olarak çile çekmeye gelmediğimiz bu dünyada keyfiyle günümüzü sesinin tonuyla, değil mi? Ses kısıklığı, seslerle uyku apnesi, gak gak yine hoplama, zıplama. Tüm bunların sağlık sorunlarının tekabülünde bu ve buna benzer nimetlerden istifade ederek en güzeliyle ve mutlulukla sevdiklerinle beraber ve onlara da önderlik etmek suretiyle yardımcı olabilmek. Ne güzel şeyler be. Hakikaten çok güzel. Hem de etrafına faydalı. Çoluğuna, çocuğuna faydalı olacağım. Eşine, dostuna, akrabaya, tarikatına. Çok şifa diliyorum. İnşallah gerek kalmasın ama bak böyle nimetlerin varlığının haberinde olalım. Benim de gayretim o. Allah-u Teala da böyle ihsan etmiş. Bize de bu vazife düşmüş. Biz de vazifemizin gayreti içerisindeyiz. Tam 26 yıldır. İlginize teşekkür ediyorum. Şifa dileklerimi paylaşıyorum. Üst solunumu, boğaz mukosu eklemlere kadar, bağ dokulara kadar sirayetini yaşayarak göreceğiz. İnşallah.